Değerli basın mensupları ve değerli arkadaşlar, bilindiği üzere iki bin yirmi bir yılı TÜİK TÜFE oranı, yani TÜİK TÜFE oranını yüzde otuz altı nokta sekiz açıkladı. Yine devletin tüm yaptığı vergilere, yani bizden aldığı vergi oranlarını, cezaları belirleyen yeniden değerleme oranı ise yüzde otuz altı nokta yirmi oranında artmış iken, başta elektrik fiyatları olmak üzere birçok temel tüketim mallarına yıllık bazda bunların çok üzerinde zam gelmiştir. Vatandaşın ve küçük esnafın canını yakan elektrik zamlarında güçlü olan şirketler korunmuştur. Ancak mızrak çuvala sığmıyor. Uygulanan özelleştirme yanlısı enerji politikaları iflas etmiştir. Ülke gerçeğinden uzaklaşmıştır. Ülkeyi yöneten politikacıların bazılarının sorun yok demesi, bazılarının ise zamları biz yapmıyoruz demesi bunun bir göstergesidir. Uzaklaşmış politikacılar ülkenin gerçeğinden. Zamları ülkeyi yöneten bir başka el mi yapıyor? Sormak istiyoruz. Kademeli tarifede ilk kademe günlük ortalama biliyorsunuz bir bir itibariyle beş kilowatt tüketim olarak e, baz alınarak e, yüzde elli üzerine ise yüzde yüz yirmi beş zam yapılmıştır. Yani beş kilovata yüzde elli üzerine yüzde yüz yirmi beş zam yapıldı. Ocak ayı içerisinde halktan gelen tepkiler ve bizlerden gelen tepkiler sonucu bunu biliyorsunuz günlük yedi kilovata çıkartıldı ve uygulama bir Şubat'ta başladı. E şimdi şunu sormak gerekmiyor mu? Madem yedi kilowatt olacaktı, neden bir Ocak itibariyle yedi olmadı? Peki madem yediye çıkarttınız, benim Ocak ayında beş kilovatın üzerinde ödediğim iki kilovatlık fark kimin cebine sermaye olarak girdi? Eğer bu şirketlerin cebine girdiyse tüketicinin bir ekmek parası şirketlere sermaye transferi olamaz.